Bu videomda sizlere 8. sınıf matematik kareköklü sayıların son kısmını anlatacağım. Bir önceki videomda toplama ve çıkarma işlemini anlatmıştım. Bu videomda da karekök sayılarda çarpma ve bölme işlemi nasıl yapılır ve kareköklü sayıyı tam sayı yapan çarpanlar kısmını anlatacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Karekök sayılarda çarpma işlemi nasıl yapılıyor? Öncelikle onunla başlayalım. Karekök sayılar çarpılırken arkadaşlar kök dışındaki sayılar çarpılıyor ve kök dışına, yani katsayılar çarpılıyor, katsayı olarak yazılıyor. Kök içindeki sayılar çarpılarak da kök içine yazılıyor. Katsayılar çarpılır, katsayı olarak yazılır. Kök içleri çarpılır, kökün içine yazılır. Örneğin A kök B ile C kök D ifadelerini çarpacaksak A ile C'yi çarparız, katsayıları çarparız, katsayı olarak yazarız. B ile D'yi çarparız, köklerin içlerini çarparız, kökün içine yazarız. Daha sonra arkadaşlar şıklarda bulamazsak kökün içindeki sayı eğer dışarıya çıkıyorsa çıkarmaya çalışırız. Örneğin 2 kök 3 ile 4 kök 5'i çarpalım. Ne yapacağız? Katsayıları kendi içinde çarpacağız. 2 ile 4'ü çarpacağız. 2 kere 4 8. Köklerin içlerini çarpalım. 3 kere 5 15. O zaman 8 kök 15'tir cevap diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir notumuz var. Ona bakalım. Karekök a üssü 2. Dışarıya çıkarken arkadaşlar mutlak değer a şeklinde çıkar. Mutlak değer a şeklinde. Neden? Şimdi arkadaşlar mesela karekök eksi 5'in karesi kaçtır? Üstünü 2'ye bölerek çıkarıyorduk. Üstünü 2'ye bölerek çıkaralım. Eksi 5 üzeri 2'yi 2'ye böl 1. Eksi 5 üzeri 1. Cevap eksi 5 değildir. Neden? Karekök sayının sonucu negatif sayı olamaz. O yüzden arkadaşlar dışarıya çıkarırken nasıl çıkaracağız? Mecburen mutlak değer eksi 5 diye, yani cevap 5'tir şeklinde çıkaracağız. Bir de arkadaşlar kök 2 ile kök 2'yi çarptığımızı düşünelim. Kök 2 çarpı kök 2 nedir? 1 çarpı 1. Bunların katsayıları 1. 1 kere 1 1. Yazmaya gerek yok. Kök 2 ile kök 2'yi çarp kök 4. Kök 4 neye eşittir? 2'ye eşittir. Kök 3 ile kök 3'ü çarptığımızı düşünelim mesela. 3 kere 3 9. Kök 9 yapar. Kök 9 neye eşittir? 3'e. Kök 5 ile kök 5'i çarptığımızı düşünün mesela. Kök 5 kere 5 25. Kök 25 eder. Kök 25 kaçtır? 5. Bakın. Kök 2 çarpı kök 2 2. Kök 3 çarpı kök 3 3. Kök 5 çarpı kök 5 5. O yüzden bir karekök sayıyı kendisiyle çarparsak arkadaşlar sonuç olarak neyi buluruz? Kök içerisindeki sayıyı elde ederiz diyoruz. Bu da size hız kazandırır. Devam edelim. Örnekler yapalım şimdi çarpmayla ilgili. Pekiştirelim birazcık. Kök 2 çarpı kök 5 demiş. 1 kök 2 ile 1 kök 5'i çarpacağız. 1 kere 1 1 yazmaya gerek yok. Köklerin içlerini çarpalım. Kök içine yazalım. Köklerin içinde bulunan sayılar 2 ve 5. 2 kere 5 ne yapar? 10. Cevap kaçtır? Karekök 10'dur. Kök 3 ile kök 10'u çarpın demiş. Çarpalım. 3 kere 10 30. Ne yapar? Kök 30 yapar. 1 kere 1 1 yazmaya gerek yoktur. Cevap kök 30. Devam edelim. 4 ile 2 kök 3'ü çarpalım demiş. 4 ile 2 katsayıdır arkadaşlar. 4 kere 2 8. Başka karekök sayı var mı? Yok. 8 kök içeridekini de yazarız. Cevap kaçtır? 8 kök 3'tür. Bir tam sayıyla bir karekök sayı bu şekilde çarpılır. Katsayıyla tam sayı çarpılır. Katsayı olarak yazılır. Kökün içerisinde aynen şekilde görüldüğü gibi yazılır. Dördüncü soruya bakalım. 5 kök 2 ile 3 kök 7'yi çarpın demiş. Ne yapacağız? Katsayıları kendi içinde çarpacağız. 5 kere 3 15. Katsayı olarak yazacağım. Karekök. Karekökün içine ne yazacağız? Karekökün içindeki sayıları çarparak yazacağız. 2 kere 7 14. Cevap kaçtır? 15 karekök 14'tür. Devam edelim. Sıradaki sorumuza bakalım. 2 kök 3 ile 3 kök 2'yi çarpmamızı istemiş. Ne yapacağız arkadaşlar? Katsayıları çarpacağız. 3 kere 2 6. Karekök. Kök 3'lerini çarpacağız. Kök içine yazacağız. 3 kere 2 6. Cevap kaçtır? 6 kök 6'dır. İşaretlere dikkat edelim arkadaşlar çarpma yaparken. Eksi 10 kök 3 ile eksi 5'i çarpalım demiş. Bir tam sayıyla bir karekök sayı çarpılırken ne yapılıyordu? Katsayıyla tam sayı çarpılıyordu. Eksi 10 ile eksi 5'i çarpalım. Eksi ile eksiyi çarp artı. 10 kere 5 50. Karekök ne kaldı? Karekök sayı sadece 3 var. Cevap kaçtır? 50 karekök 3'tür diyoruz. Devam edelim. Eksi kök 7 kök 2 ile eksi kök 7'yi çarpalım demiş. Eksi ile eksiyi çarp artı. Cevap artı olacak. Bunun başında ne vardır? 1 kök 7'dir bu. 7 kere 1 7. Katsayıları çarptık 7. Karekök. Kök 3'lerini çarpalım şimdi de. Kök 3'lerinde 2 ve 7 var. 2 kere 7 14. Cevap kaçtır? 7 karekök 14'tür diyoruz. Şimdi geldik, çarpmayı öğrendik. Karekök sayılarda bölme işlemine. Bölme işlemi yaparken ne yapıyoruz? Çarpmanın aynısı arkadaşlar. Sadece çarpma değil de ne yapacağız? Bölme yapacağız. Karekök sayılarda bölme yaparken kök dışındaki sayılar bölünür, kök dışına yazılır. Kök içindeki sayılar bölünür, kök içine yazılır. Örneğin A kök B ifadesini C kök D'ye böldüğümüzü düşünün. A'yı C'ye böleceğiz. Başa yazacağız. Daha sonra karekökün içine de ne yazacağız? B'yi D'ye bölüp yazacağız. Örnek verelim hemen. Birinci sorumuza başlayalım. Kök 24'ü kök 6'ya bölün demiş. 1 kök 24 1 kök 6 demektir bu. Yazmamış. Başına birleri yazmayız. 1'i 1'e böl 1. Biz de yazmayalım o halde. Karekök 24'ü 6'ya böleceğiz. 24'ü 6'ya böl 24 bölü 6 4'tür. Cevap ne çıktı? Karekök 4 çıktı. Şıklarda bulamayız bunu. Karekök neye eşittir arkadaşlar? 4 neye eşittir? 2'ye eşittir. Cevabımız 2'dir. Devam edelim. 4 kök 15'i kök 5'e bölün demiş. Kök 5 demek 1 kök 5 demektir değil mi? Katsayıları birbirine bölelim. 4'ü 1'e böl 4.
Karekök. Karekök içlerini bölelim. 15'i 5'e böl 3. Cevap kaçtır? 4 karekök 3'tür. Üçüncü sorumuza bakalım. 21'i 7'ye bölelim. 3 karekök. 8'i 2'ye bölelim 4. 3 karekök 4 çıktı. Karekök 4 demek ne demektir arkadaşlar? 2 demektir. Karekök 4 2 demektir. 3 kere 2 yapıyor o zaman. Cevap kaçtır? 3 kere 2'den 6'dır. 3 kök 60'ı kök 30'a bölün demiş. Katsayıları bölelim. 3. Bunun katsayısı kaç? 1. 3'ü 1'e bölelim. 3. Karekök. Köklerin içini bölüp kökün içine yazacağız. 60'ı 30'a bölelim. 60 bölü 30 kaçtır? 2. 60 30'a böl 2 çıkar. Cevap kaçtır? 3 karekök 2'dir. Şimdi de geldik kareköklü bir sayıyı tam sayı yapan çarpanlara. Çarpma ve bölme işlemini öğrendik. Peki karekök sayı tam sayı yapan çarpanı nasıl buluruz? Kareköklü bir ifadenin başka bir kareköklü ifade ile çarpımının sonucunun doğal sayı olup olmadığını anlamak için karekök sayılar kök dışına çıkartılır. Eğer kök içleri aynıysa çarpımlar doğal sayıdır. Yani bir kareköklü sayı başka bir şeyle çarpımında sonucun doğal sayı olması için ne olmalıdır? Karekök içleri aynı olmalıdır. Neden? Çünkü söylemiştim ya az önce kök 3 ile kök 3'ü çarpınca ne yapıyordu? 3 yapıyordu. Yani kareköklü bir sayıyı nasıl yok edebiliriz? Örneğin karekök 3'ü nasıl tam sayı yapabiliriz? Karekök 3 ile çarparak ya da karekök 3'lü bir şeyle çarparak sonucu tam sayı ya da doğal sayı yapabiliriz. Bakalım mesela kök 17, kök 12 ile kök 27 çarpılırsa tam sayı oluyor mu? 12 yerine 4 kere 3 yazsak 4'ü dışarıya çıkarsak. 27 yerine de 9 kere 3 yazsak 9'u dışarı çıkarsak ne oluyor? 4'ü dışarı çıkar 2 kök 3 yapar. 9'u dışarı çıkar 3 kök 3 yapar. Kökün içinde 3 kaldı. Şimdi çarpmayı yapalım. Katsayıları çarpalım. 3 kere 2 6. Köklü sayıları çarpalım. Kök 3 ile kök 3 çarp kök 9. Yani kök 9 demek ne demektir? 3 demektir. 6 kere 3 yapıyor o zaman. 6 kere 3 18. Sonuç 1 doğal sayıdır. Peki kök 18 ile kök 28'i çarparsak sonuç bir doğal sayı çıkar mı acaba? Buna bakalım. Kök 18'de 18 yerine 9 kere 2 yazsam ve 9'u dışarı çıkarsam. 28 yerine 4 kere 7 yazsam 4'ü dışarıya çıkarsam ne olur? 9'u dışarı çıkaralım. 3 kök içeride ne kaldı? 2. 4'ü dışarıya çıkaralım. 2 kök içeride ne kaldı? 7. 3 kök 2 ile 2 kök 7'yi çarpalım. 3 kere 2 6. Kök 2 ile kök 7'yi çarp kök 14. 6 kök 14 sayısı bir doğal sayı mıdır? Hayır. O zaman bu iki karekök sayı çarpılırsa sonuç doğal sayı değildir. Neden? Çünkü arkadaşlar kökün içinden dışarıya sayıları çıkardığımız zaman bakın köklerin içleri aynı değil. Kök 2 kök 2 olsaydı sonuç doğal sayı olurdu. Kök 7 kök 7 olsaydı sonuç doğal sayı olurdu. Ama birisinin kök 2 birisi kök 7 olduğu için sonucu bir doğal sayı değildir. O yüzden bu iki kareköklü sayı çarpılırsa sonuç bir doğal sayı çıkmaz. Şimdi bununla ilgili birkaç tane alıştırma yapıp pekiştirelim ve videomuzu sonlandıralım. Kök 2 sayısı bunlardan hangisiyle çarpılırsa sonuç bir doğal sayıdır düşünelim. Kök 2 ile kök 2'yi çarp kök 4 yani 2. Kök 2'li bir şeyle çarpılması lazım. Bununla çarpılırsa sonuç doğal sayıdır.
Kök 2 ile kök 3'ü çarparsak ne çıkar? Kök 6 çıkar. Kök 6 doğal sayı mıdır? Hayır. Kök 2 ile kök 5'i çarparsak ne çıkar? Kök 10 çıkar. Kök 10 doğal sayı mıdır? Hayır. Ama kök 2 ile kök 2'yi çarparsak kök 4, yani cevap ne çıkar? 2 çıkar. O halde kök 2 bunlardan hangisiyle çarpılırsa sonucu doğal sayı olur? Kök 2 ile çarpılırsa sonucu doğal sayı olur diyoruz. Geçtik kök 3'e. Kök 3 bunlardan hangisiyle çarpılırsa sonucu doğal sayı olur. 2 kök 12 demek ne demektir? Onu bir yazalım. 4 kere 3 yazsam 4'ü kökün dışına çıkarsam ne diye çıkar? 2 karekök 3. Kök 18 demek ne demektir? 9 kere 2. 9'u kökün dışına çıkaralım. 3 karekök 2. Kök 24 demek ne demektir? 4 kere 6 yazalım. 4'ü kökün dışına çıkaralım. 2 karekök. İçeride ne kaldı? 6. Kök 3'ün bir şeyle çarpıldığında sonucunun doğal sayı olması için yine kök 3'lü bir şeylerle çarpılması lazım. Yani tıpkı bunun gibi. Ama kök 2'li bir şeyle çarpılırsa sonucu doğal sayı olmaz. Kök 6'lı bir şeyle çarpılırsa sonucu doğal sayı olmaz. O halde kök 3 hangisiyle çarpılırsa sadece doğal sayı olur? Kök 12 ile çarpılırsa doğal sayı olur. Çarpalım mı? Kök 3 ile kök 12'yi bir çarpalım. Ne çıkıyor bakalım? Doğal sayı çıkıyor mu? Kök 12 ile kök 3 çarp 12 ile 3 çarp 36. Kök 36. Kök 36 bir doğal sayı mıdır? Evet. Kök 36 neye eşittir? 6'ya. 6 da bir doğal sayıdır. Kök 5 bunlardan hangisiyle çarpılırsa sonucu bir tam sayı olur. Bakalım bunu 4 kere 5 yazsam 4'ü dışarı çıkarsam ne diye çıkar? 2 karekök 5. Kök 5 kök 5. Evet, ikisi de kök 5'li olduğu için sonucu bir doğal sayıdır. Kök 20 ile kök 5'i çarparsak sonucu doğal sayı çıkar. Buna bakalım. 40 yerine 4 kere 10 yazsam 4'ü kökün dışına ne diye çıkarız? 2 diye. 2 karekök 10. Bu kök 10, bu kök 5. Kök 5 ile kök 10'lu bir şeyler çarpılırsa doğal sayı olur mu? Hayır, olmaz. Geldik kök 45'e. 9 kere 5 yazsam 9'u kökün dışına çıkarsak 3 diye çıkar. 3 karekök 5. 3 karekök 5 karekök 5. Evet, ikisi de aynı olduğu için kök 5 kök 5 aynı olduğu için <coughs> pardon arkadaşlar, kök 45 ile kök 5'i çarparsak yine doğal sayı olur. Çarpalım mı? Kök 5 ile kök 45'i çarpacağız. Yani 3 kök 5'i çarpacağız. Çarpalım. 3 kere 1 3. Kök 5 ile kök 5'i çarp kök 25 yani 5'tir. 5 kere 3 cevap kaçtır? 15'tir. Bakın doğal sayı. Kök 5 ile kök 20'yi çarpalım mesela. Kök 5 ile kök 20'yi yani 2 kök 5'i çarpalım. 2 kere 1 2. Kök 5 ile kök 5'i çarp 5. 5 kere 2 cevap 10. Bakın yine doğal sayı ama bu ikisini çarparsak doğal sayı değildir. Kök 5 sayısı kök 20 ile de çarpılsa kök 45 ile de çarpılsa sonucu doğal sayıdır. Ancak kök 40 ile çarpılırsa sonucu bir doğal sayı değildir. Sonuncuya bakalım. Kök 7'yi bunlardan hangisiyle çarparsak sonucu doğal sayı olur diye sormuş. Yani kök 7'li bir şeylerle çarpmamız lazım değil mi? Kök 21'i kökün dışına çıkaralım. Nasıl çıkarırız? Çıkarabilir miyiz? Bakalım. 21 çarpanlarını ayırayım. Tam kare bir doğal sayının çarpımı olarak yazabilir miyim? Aklıma gelmiyor. Bakalım. 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. 2 tane olup dışarı çıkabilen var mı? Yok. Kök 21 dışarı çıkamaz. Kök 21 kök 21 diye kalır. Kök 21 ile kök 7'nin çarpımı o halde doğal sayı değildir.
Buna gelelim. 4 kere 7 yazsam, 4'ü kökün dışına çıkarsam ne diye çıkar? 2 karekök 7. Kök 7, kök 7. Evet, kök 7 ile kök 7'yi çarp 7 yapar. 7 kere 2 14. Çarpımları bir doğal sayı yani 14 çıkar. O zaman kök 7 kök 28 ile çarpılırsa sonucu doğal sayıdır. Kök 56'yı düşünelim. 56'yı arkadaşlar çarpanlarına ayırayım isterseniz. Aklıma gelmedi hemen. 2'ye böldük 28, 2'ye böldük 14, 2'ye böldük 7, 7'ye böldük 1. 2 tane 2, bir tane 2 olarak dışarı çıkar. Dışarıya 2 çıktı. Karekök içeride kalanları çarparım. 7 kere 2 14. Bu kök 14, bu kök 7. Kök 7 ile kök 14 çarpılırsa sonucu bir doğal sayı olur mu? Hayır, olmaz. Kök 7'li bir şeylerle çarpılması lazım. O halde kök 7 bunlardan hangisiyle çarpılırsa sonucu bir doğal sayı olur? Yalnızca kök 28 ile çarpılırsa sonucu bir doğal sayı olur diyoruz. Karekök sayılar konusunu da böylelikle tamamlamış olduk. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.